Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blood Strike oynuyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim tuşuna açmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Şuradaki yere atlıyorum, Air Force Base'e. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz yeni çıktı. Daha dün çıktı. Bilmiş olduğunuz üzere. Ee, Blood Strike daha dün çıktı. Call of Duty Warzone Mobile de dün çıktı. İkisi de aynı gün. Zaten bu oyun Call of Duty Warzone Mobile'in benzeri bir oyun. Call of Duty Warzone Mobile oynayamayanlar bu oyunu oynayabilir. Oğlum bir durun lan. Hemen geldiniz mi? Bismillah. Önce bir silah falan bulalım yani. Hemen geldiler ya. Sniper mermisini alalım. Al al. Al, sniper mermileri önemli. Hemen arkamdan geldi ya. Ya taşı az yerden devam edelim. Şurada bir adam var. Onu oluyor da adam buradan nasıl indir? Arkamda da bir adam var bu arada benim. Koş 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 koş. Şimdi elimizde bir silah olmasın. Ne oldu oğlum? O değil de bu. Arkamdakini halledeyim de ben önce bir arkamda da bir adam var çünkü benim. Bak gelmiş lan arkamdan, üşenmemiş. Abi bu silah neymiş lan böyle? Adam sıkılmamış, arkamdan gelmiş. Oha lan, bu nasıl bir şey? Oğlum bu ne? Adam nasıl bir silah bulmuş? Gitmiş satın almış herhalde bunu. Bandaj değil mi? Aynen. Dur bir dakika. Ha dur. Tamam. Koş koş koş. Bak, aa karşı adam geliyormuş lan üstüme. Bildiğin adamın üstüne koşmuşum. Biri daha mı var? Birini daha gördüm ben sanki. O, ya oyun çok güzel arkadaşlar böyle, ben seviyorum yani.
Zaten daha önce de bu oyunun videosunu kanalımızda çekmiştim bir tane. Bunu kapattım da bunu niye kapatmamışım ben? Biri mi koşuyor şuradan? Biri koşuyor sanki. Yanlış görmediysem. Sürünelim şöyle yerde. Böyle sürünme efekti falan güzel ya. Tam Warzone Mobile yani. Ya tabi bir anda aynısı olamaz. Farklılıklar da olacak yani. Yoksa oyun kapanabilir. Bu oyun tam şey. Oğlum bayağı sürtündük ha. Bu oyun tam şey yani Warzone Mobile oynayamayanlar için, yani benim gibiler için. Yani oynayamadığım için. De hani şurada bir şey varmış, onu işaretliyorum diyorum. Ne işaret işaret ediyor? İşaret. <coughs> O dedi kimse yok mu burada? Bir dakika, şu yukarıya bir çıkalım bakalım. Burada kimse yok galiba. Ha, sniper bulduk. Aslında bunun yerine bir alalım. Nasıl yankılanıyor içeride? Şimdi şu alan içine doğru gidiyorum. Aa, zaten beş kişi kalmış. He. Bizi saymazsak beş kişi. Şu alan içine doğru falan bir gidelim. Nerede bunlar? Bunu sürebiliyor muyuz? Ha, sürebiliyormuşuz. Arabanın sesine bak lan. Araba bağırıyor bildiğin. Ha, acaba oraya çarpmadan onu bir düşün. Bildiğin bağırıyor. Oo, araba <laughs> araba böyle zıplıyor da. Bu nasıl araba? Araba. Tamam tamam, biz bu arabadan <laughs> kurtulalım şimdi. Araba zıplıyor altında yay takılı gibi. Şey bizi görüp öldürecekler de şimdi ben anlamadım. Bu adamlar nerede acaba ya? Geziyoruz biz böyle. Araba sesi de çıkardık. Tepelere bir bakalım bakalım. Dur bakalım şurada bir.
Hiç ses de vermiyorlar. Hani ben o kadar ses verdim. Bir daha bir yukarı çıkalım. Devam ediyor kayıt. Aynen. Ha, ses var. Bak çatışıyor. Tepeden mi sıkıyor? Aynen tepeden. Lan çık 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 çık. Aha şuradan. Oo, bayağı sekiyormuş lan. Tek. Tekli sıktım otomatikte bayağı sek. Aha şurada öbürü de. Ayağından yedi bir. Gene mi bakıyor? Yok. Sen şimdi öldürdüğün şeyine gitmeyecek misin? Nerede lan bu? Yukarılarda mı geziyor? Dur oğlum, ne aldın sen kafana göre ya? Dur bunlar iyi. Nereye gitti lan bu? Dur, aa save sonra gelmişiz. Pardon. Allah Allah. Tepelerde geziyor bunlar büyük bir ihtimalle. Az önce birini gördük. Biri kaçtı. Çık şöyle. Yukarılara çıkmamız lazım. Çünkü şey olacak en sonunda alan dışında öleceğiz yoksa. Ha, şu an birebir kaldık. Bu tepededir büyük bir ihtimal. Şimdi alana bir gidelim bakalım. Ha kaçtı. Lan kaçtı.
Dikkatli. Bu aşağıdadır o. Evlere girmediyse şu aşağıdan gidiyordur. Aynen aşağıdan mı gidiyor? Bir sürün bakalım. Ha kaçıyor kaçıyor. Oğlum. Bak şunu kullanamadık. Ha, alana mı öldü o? Abi gitti adam kendini alanı öldürdü ya. Kazandık da adam kendini alana mı öldürdü? Aşağı mı attı? Bir şey öldürdü. Hem otuz altı para, iki bin otuz altı hasar vermişiz. Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika, bunu önce bir claim sonra continue'de ondan silahların seviyeleri bayağı arttı. Oo, birden altıya çıkardık. Bunu üçten altıya, ikiden dörde, birden ikiye sıkana. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna, sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.